Ashablar diyor ki bir gün Peygamberimizin yanına vardık ki benzi kıpkırmızı kızarmış. Canı sıkılmış, benzi kızarmış. Öyle bir canında sıkıntı var. Dedik ki diyor ya Resulallah sen neden böyle canın sıkıldı? Senin canında bir sıkıntı var. Dedi ki diyor şeytan aleyhillâne geldi. Gördüm. Şeytan aleyhillâne diyor bir bacağında ferci var. Bir bacağında zekeri var. Ha kendini. Bir adam şeytana sövse, kötü şeyle şeytana aynı küfürle sövse şeytana. O diyor bacağını birbirine sürtüyor. Ondan diyor bir bacağından 70 tane çocuk doğuyor. Gene diyor geldi diyor buraya birbirine kuyruğunu soktu diyor. Bilmem ne kadar 70 ne kadar çocuk çıkardı diyor. Onu ümmetimin yollarının üstüne koydu diyor. Bir daha soktu bilmem nereye koydu. Bir daha soktu bilmem nereye çıkardı diyor. Böylelikle bunun zürriyeti törüyor diyor. Ona da diyor şeylere taksim ediyor. Ha, onlar aveneleri, kendinin yardımcıları. Şeytanın kalpler için musallat olan bir şeytan var diyor. Onun adına hancep derler diyor. Hancep. Onun hortumu var diyor. Her kim zikrullah'tan geri kalırsa, Allah'ı zikretmekten kalbi soğursa, onun kalbini hortumunun içine alır diyor. Gene deminki dediğimize geldi ha. Bak nereden çıktı gene. Zikrullah nerede olsa gerek kadar. İzâ hanese diyor. O zaman diyor bir adam zikri tekrar başlarsa şeytan geri çekilir diyor. O yüreğe boşanır diyor. Zikrullah'a devam ederse. Ne zaman ki zikirden kesildi bir adam, Allah la ilahe illallah demekten zikirden kesildiyse şeytan hemen hortumunun içine alır diyor. Onun yüreğini sıkmaya başlar. O artık Allah etmesin şuna da söver, buna da söver, bir yere bir sıkıntı gelir. Bir de bakarsın öfke gelir, sıkıntı gelir, şuraya çarpar, buraya vurur. Yani ahlaksızlığın hepsini yapar. İşte şeytan yüreğini sıkıyor. Zikrullah da aklına gelmiyor, bilmiyor zaten. Ne vakit diyor zikrullah'a başladı da Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim deyip Allah, Allah, Allah dediği zaman şeytan diyor geri çekilir. Pusar, hortumunu çeker. Bir de vesvese için musallat olan bir şeytan var. Kalpten başka. O kalbe musallat olan şeytan başka. Ha o kalbe öyle zikrullah'tan kalınca şey der. Onun adı hancep. Bir de var kalbe vesvese veren ayrıca. Yüvesvisu fî sudûrin nâsi minel cinneti ven nâs. Kul a'udhu birabbin nâs suresinde yüvesvisu fî sudûrin nâs. Vesvese eder nas'ın suduruna diyor. Yüreğine vesvese verir. İnsana abdesti ne kadar aldın? Şuran kuru kaldı, şuranı şey demedin. Şurana pislik değmiştir, şurayı yaykadır. Buraya pislik der. Bu olmadı der, buradan böyle yaykadır. Bunun suyu buraya bulaştı der, şurayı yaykadır. Abdestin abdest olmadı der, tekrar abdest aldırır. Taharet yaparken tabi şey demez, onu alır.
Şu adam bana değdi diyor, orayı elini yıkar. Şu adam da şuraya duvara elim değdi der, orayı yıkar tekrar. Bu vesvese o şeytandandır işte, o ondan. Bir de hannas var. Hannas kalbin içine oturur. Kalbin içinde bu sana daima huturat verir. Aklına, hatırına bir şeyler getirir. Sen eğer iyiliği kabul eder de kötülüğü atarsan kendi mahcup olur. Onun ondan fazla ilerisi işi yok. Hemen aklına getirmek. Getirir. Kabul edersen o hoşuna gelir. Artık çoğaldır onun, arkasını büyüdür. Yok kabul etmezsen, sen kabul etmedin miydi? O ondan öteye bir şey yapamaz. Bizim bir Mustafa vardı. Mustafa vardı. Bonbon Mustafa derlerdi. Belki bilirsiniz. Ha, bu ederdi. Namaz kılarken ederken daima Allah Allah bu ederdi. Onun için adını Bonbon Mustafa koymuşlardı sonradan. Bu bağ bekliyordu bir gün. Bağ bekleyip oturduğu yerde, yalnız bağın içinde oturduğu yerde bir de baktım ki diyor, bağın sinyalinin dışından birisi çağırdı. İnce bir sesle çağırıyor diyor. Baktım diyor, dinledim ki diyor, Hannas, Hannas diye çağırıyor diyor. Hannas diyor diyor. O zaman böyle dururken bir de baktım ki içerimden çağırdı diyor. Ne diyorsun dedi diyor. İnce sesiyle kalbimin içinden çağırdı diyor. Neredesin dedi diyor. Buradayım dedi diyor. Oradan bana kadar <laughs> kalktım, zikrullah'a başladım diyor. Zikrullah'a başlayınca diyor. Bağ olaraktan kaçtı diyor. <laughs> O kalpteki oturan bile kaçıyor. Kaçtı diyor. Hannas. El hannas ellezî yuvesvisu fî sudûrin nâs minel cinneti ven nâs. El hannas, ha hannas her insana böyle musallat olan şeytanlar var. Yollarda, yolaklarda, değirmen yollarında, ondan sonra insanın gidecekleri yollarda, gelecekleri yollarda, işte her zaman insanın peşinde dolaşır. Bir adam diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem evine gelirken şeytan arkasından gelir. Gelir, gelir, gelir şeytan arkasına, o şeytan dışarıdaki şeytan. O ortalıkta fesat karıştıran. O daima dövüş çıkarır, fesat çıkarır, işleri karıştırır, ondan sonra adamı adama düşman eder, birbirine şey çıkarır. Onun şeyi o büyük şeytan işte o. Berikiler kalplerde, şeylerdeki olan. O zaman diyor ki, gelir kapıya diyor. Kapıya gelince bu adam Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim deyip içeriye girerse, şeytan bir elini sallar diyor ki bu evde bize iş kalmadı. Çünkü Euzu Besmele ile girdi ya, o eve artık o adam evden çıkana kadar Cenab-ı Hak onu muhafaza eder. Şeytan bir şey yapamaz. İş karıştıramaz. Yok eğer o adam zatından girerse içeriye eve, şeytan der ki oh burada bize iş var gel bakalım. Ve şarikhum fil emvali vel evlad diyor. Şeytan diyor ki ben diyor o senin ümmetin, o senin kullarını diyor azdırırım. Adem'in için bana lanet tokunu giydirdin onların için bana kıyamete kadar ömür ver.
Ben onları azdıracağım diyor. Arkasından gelirim, önünden gelirim, sağından gelirim, solundan gelirim, onları azdırırım diyor. O zaman Cenab-ı Hak Teala Hazretleri diyor ki, sen benim halis muhlis olan, bana hakkıyla muhlis olup beni zikreden kullarıma sen bir şey yapamazsın. Benim için beni zikredenlere, benim rızam için beni zikredenlere sen bir şey yapamazsın. Senin ihvana, senin ifsadatına uyup da, kendi nefsinin havasına uyup, nefsinin havasının arkasına düşenleri de sana verdim diyor. Ve şarikhum fil emval. Onların mallarına da müşterek ol. Kazancına da karış. Vel evlat. Avlatlarıyla cem olurken beraber cem ol. Sen de beraber yap. Evladına da müşterek ol. Onun için bir adam ailesiyle cem olurken Bismillahirrahmanirrahim demeli. Eğer demezse şeytan beraber yapar. Ayet-i kerime var. Beni bırakıp da senin arkana düşenler senindir. Senin ihvana, senin ifsadatına, senin sözüne aldananlar senin olsun. Benim hakkıyla benim kulum olup beni hakkıyla tasdik eden kullarımı sen çeviremezsin. Onlara müdahale edemezsin. Ben muhafaza ederim. Çünkü o daima Auzu Besmele'yle Allah'ım der, Auzu Besmele der, daima La ilahe illallah Muhammed Resulullah beni zikreder, ibadetinde, taatinde halis muhlis çalışır. Sen ona yanaşamazsın. Allah muinimiz olsun da Cenab-ı Hak onlardan korusun Rabbim Teala Hazretleri. Amin ya muin ve selamun alel mürselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.